Çok merak edilen konular var. Rüya tabirleri, rüya yorumları, bununla ilgili yüzlerce belki binlerce kitap var, kanallar var.
Evet.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii bence bu çok önemli. Ee, rüya yani e, binlerce yıldır insanlık için çok önemli, insanlar için önemli. Yani gece görülen rüyaya bir anlam yükleniyor ve onun üzerine kararlar veriliyor. İşte imparatorlar, krallar, işte biliyoruz Büyük İskender, Roma imparatorları, e, sonrasındaki süreçte Orta Çağ'da, yakın çağda sürekli bu konu üzerine e, yorumcuların görüşlerine önem veriliyor. E, işte Çarlık Rusyası mesela Çar kararlarını verirken işte kahinlerine danışabiliyor. Ee, şimdi bu, bu çerçevede niye rüya görürüz sorusunu daha farklı cevaplandırıyorlar bu kişiler. Yani rüya görürüz çünkü rüya bir anlamda e, bazı şeylerin habercisidir ya da bir şekilde doğaüstü güçler tarafından insan zihnine gelen bir takım haberlerdir. E, ve kişinin aslında zihinsel gücü vardır. O zihinsel gücü de rüyalarında ortaya çıkar. Birçok şeyi kestirip öngörebilir. Bazı kişilerin bu konuda becerileri, yetenekleri vardır diye bakılır. Ee, şimdi bu başka bir bakış açısı ve şunu söyleyeyim. Rüya tabirleri de buna göre değişir. Örneğin e, geçmişten beri gelen e, işte dini tarihte, dini öncesi e, e, putperestlik döneminden gelen ya da işte e, Hristiyanlık dönemi, İslam döneminden gelen dini rüya tabirlerine baktığınızda bu konuda da çeşitli kaynaklar var. İşte mesela İmam Nablusi'nin e, kitabı var. E, burada da daha e, yorumları baktığınızda orada farklı yorumlar görebiliyorsunuz. Tabii buna da saygım var ve e, buna bunlar da çok değerli ve önemli. Çünkü burada birçok birikim var ama ben daha çok e, daha bilimsel açıdan ve daha e, hem psikanalitik psikoterapiler hem bilişsel davranışçı psikoterapiler rüyaları nasıl anlıyor, nasıl yorumluyor biraz ben o açıdan bakıyorum. Genellikle gördüğüm geleneksel rüya yorumları ve dini rüya yorumlarında insanların rüyalarının e, içeriğinin e, tersine yorumlandığını görüyorum. Yani işte kişi rüyasında bir şey görüyorsa o bir anlama geliyor. O anlam üzerinden çıkarımlar ve yorumlar yapılıyor. Şimdi e, biraz psikanalitik dönemden bugüne doğru gelmek isterim.
Evet.
Rüyalar nasıl anlaşılıyor diye. Ne dersin? O tarafı konuşalım mı biraz?
Ben de tam o psikanalizden başlayalım diye soracaktım.
Evet.
Yerine geldi hocam.
Şimdi e, Freud aşağı yukarı yüz on yüz yirmi yıl önce rüyaları inceliyor ve rüyaların bilinçaltının, bilinç dışının yansıması olduğunu söylüyor. Ve insanların yaptığı davranışların her zaman bilinçli, isteyerek değil, birazcık farkında olmadan e, gerçekleştirdiklerini söylüyor ve rüyalarda da bu davranışların öncülerinin olduğunu söylüyor. Ve e, ka, e, gerçekleşmemiş isteklerin bir ifadesini, isteklerin arzularının e, bir ifadesi olarak görüyor rüyaları. Ve psikanalitik literatürde bunun üzerine aslında rüya çalışmalarını yapıyor. Tabii bu geleneksel ya da dini rüya yorumlarından daha farklı olarak o kişinin, o bireyin geçmişini, çocukluğunu ve o kişinin son zamanlardaki psikolojik durumunu inceleyerek aslında çok yararlı, yardımcı olan e, analizler yapılabiliyor. E, Freud'un takipçilerinden Jung, e, ki rüya analizleri konusuyla uğraşan kişilerin e, çok yakın takip ettiği bir e, bilim adamıdır, bir isimdir, bir otördür. Jung ise Freud'dan biraz daha farklı bakıyor rüyalara ve diyor ki e, rüyalardaki sembollerin kolektif, ortak bilinçaltını e, temsil ettiğini ve buradaki e, rüyalarda görülen sembollerin insanoğlunun atalarından beri yüzlerce yıldır e, birikmiş e, bilgileri aktardığını ve bunların ortak anlamları olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Şimdi Jung'un yaklaşımını kabul edenler var, etmeyenler var. Ama genellikle bilimsel çerçeve e, bu sembollerin ortak anlamlar taşıdığını çok fazla kabul edemedi, etmiyor.
Hı
Genel psikanalizde aslında bu konuda birazcık e, tedbirli yaklaşıyor Jung'un getirdiği söylemlere.
hı.
E, genellikle şöyle bakılıyor, kişinin kendisinin nasıl anlam verdiği ve kişinin kendisinin nasıl yorumladığı çok değerli.
Hı hı.
Psikanalitik çerçevede de bir kişi rüyasını anlattığı zaman durup hemen şunda şöyle bir sembol var, bu bu anlama geliyor gibi ona bir şeyleri açıklamak yerine öncelikle bu rüyadan sen nasıl yorumluyorsun, bu rüyadan sen nasıl bir anlam çıkarttın diye öncelikle o kişi dinleniyor. Daha sonra rüyaların e, kişinin geçmişi, çocukluğu ve terapötik ilişkiyle nasıl bir bağlamda ilişkili olabileceği üzerine çoğunlukla konuşuluyor. Çünkü kişi rüyasını seansa getiriyorsa o rüyada da aslında terapiyle ilgili beklentileri, terapistle ilgili düşüncelerini de bunlar yansıtabiliyor. E zaten biliyorsunuz psikanalitik psikoterapilerde daha çok aktarım, Ve e, danışanla e, kurulan ilişki üzerinden bir düzelme ve dönüşme hedeflendiği için rüyalar da bu çerçevede yorumlanıyor.
Hı hı.
Yani psikanalitik e, ana yol psikanalizinde rüyaların e, anlaşılması e, gene de o rüya içeriğinin analiziyle sağlanıyor. Ve psikanalizde burada bir açık içerik, manifest içerik var. Bir de latent, gizli içerik var. Çoğunlukla e, terapist o açık içerikten o gizli, örtük içeriği ortaya koyarak, bunu yorumlayarak devam ediyor. Ee, ve burada çok büyük, çok geniş ve çok önemli bir literatür var. Çok önemli e, çabalar var. Bunların hepsi çok değerli. E, ve ben bunların değersiz olduğunu, önemsiz olduğunu hiçbir zaman söylemedim, ifade etmedim.
Hı hı.
Benim de zaten kendi eğitim geçmişimde psikodinamik psikiyatri, psikanalitik e, psikoterapi ile ilgili bir dönem var. Ve burada da rüyaların önemi üzerinde çok durulurdu. E, ve kişinin yakın geçmişini, uzak geçmişini ve e, bir, bir takım beklentilerini, isteklerini anlamak için rüyalar kullanılırdı.
Hı hı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam e, rüyalar bilinçaltına giden kral yoludur. Değil mi? Öyle bir şey vardı.
Doğru. Evet, bu çok önemli. E, kişinin e, bilinçaltını anlamak için, bilinç dışını anlamak için daha doğru bir tabirle, e, rüyaların aslında bilincin süzgecinden geçmeden, bilincin çünkü e, bilgileri eleyen ve bilgileri karartan bir yanı vardır.
Hı hı.
E, Freud da bunu özellikle vurgulamıştır. Rüyalardaki çatışmalar çok önemli hale geldiğinde kişi bundan rahatsız olur ve buradan hemen uyanır, bilinç devreye girer ve uyanır. Freud'un bu konuda çok önemli tespitleri var ve bunlar gerçekten de yol gösterici olmuştur.
Hı hı.
İstersen buradan birazcık bilişsel yaklaşıma doğru gelelim. Bilişsel yaklaşımın kökenleri nasıl e, yakaladı, rüya e, analizine nasıl yaklaştı? Burada önemli bir e, bağlantı kişisi var. Bilişsel model biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmişlerde Beck tarafından e, geliştiriliyor ve Beck de rüyalar üzerine e, çalışıyor. Ama Beck'ten önce Alfred Adler var. Şimdi Adler'in yaklaşımı, bireysel psikoloji yaklaşımı bilişsel modelin öncüsü ve çok yakın.
Evet.
E, Adler psikanalizle e, klasik psikanalizden ayrışıyor ve danışanlarını da o yüz yüze görüyor. Yani e, o işte divanı da çok fazla kullanmıyor ve e, biliyorsunuz kompleks kavramlarından bahsediyor. Şemanın öncülü olan kavramlardan bahsediyor. İşte inferiority kompleks diyor ve diyor ki e, Adler e, rüya görenler e, dünyayı nasıl baktıklarını rüyalarında şekillendirirler ve bunu bize ifade ederler. Yani hayata bakış açısını rüyalarından anlayabilirsiniz. Tamamen bilişsel bir yaklaşımdan bahsediyor. E, ve kişinin e, gerçekliğin sınırlayıcı, gerçekliğin zincirleri olmaksızın bir anlamda sansürlerden arınarak dünyayı nasıl algıladığını size rüyaları anlatabilir diyor. E, ve o da rüya yaşantısına kişinin verdiği anlamın çok daha önemli olduğunu söylüyor. Şimdi baktığımızda bilişsel terapide iki tür bilişsel terapist vardır. Bir kısmı benim gibi daha psikodinamik psikiyatriyi e, inceleyerek, psikodinamik psikiyatri öğrenerek gelen e, terapistler. Bir de daha davranışçı e, yönden gelenler. E, şimdi burada tabii rüya çalışmaları bilişsel terapide biraz kaçınılmış, uzak durulmuş. Çünkü e, psikodinamik ekolden gelenler rüyaların e, bilinç dışını anlattığını ve bilinç dışının da e, bilişsel terapide çok önemli olmadığını düşünerek rüya çalışmasından uzak duruyorlar. Davranışçı yaklaşımdan gelenler de rüyaların anlamı olmadığını, e, zihnin artefaktları olduğunu düşünerek bunlar üzerinde çok e, durmamışlar. E, şimdi e, bizim gördüğümüz rüyalar bilişsel süreçlerde aslında kişi hayata nasıl bakıyorsa, hayatı nasıl yaşıyorsa onların da gündüzki otomatik düşüncelerinin rüyalarda devam ettiğini görüyoruz. Bunu bize bu kadar açıklığıyla kim anlatıyor? Beck anlatıyor. Beck çok uzun süre süren test çalışmasında depresyonlu olguların e, rüya analizlerini yapıyor, içerik analizlerini yapıyor ve bu içerik analizlerinde psikanalitik e, kurama uygun olarak baskılanmış e, örtük malzemeleri bulmayı hedefliyor. Bunları ortaya çıkartıp bunları analiz etmeyi hedefliyor. Burayı çok kısa geçeyim. Bu çok uzun bir konu. Ama bir türlü o örtük içerikte aradığı öfkeyi, kızgınlık duygularını bulamıyor. Bastırılmış olan öfke ve kızgınlık duygularını. Tam aksine depresyonlu olan olguların rüyalarında da e, hayata baktıkları karamsar bakış açısını, kendileriyle ilgili değersizlik düşüncelerini e, bununla ilgili otomatik düşüncelerini ve dünyadaki o üçlüyü, kendileri, gelecekleri ve hayat hakkındaki olumsuz düşünceleri, olumsuz yorumlamalarını görüyor ve e, o bilişsel terapi, te, bilişsel modelini de bunun üzerinden oluşturuyor. Ve psikanalitik modelin geçerli olmadığını ve farklı bir modelle daha geçerli bir model geliştirerek e, insan psikolojisini anla, anlamak üzere bir bilişsel e, bir dönüşüm ve bir devrim e, sürecini geliştiriyor. Ve bin dokuz yüz yetmiş birde de rüyalar üzerine e, bilişsel olarak nasıl anlayabiliriz? Bunun üzerine de çok ayrıntılı bir e, makalesi var. Ve Arthur Freeman, Beck'le çalışan Arthur Freeman'ın bu konuda önemli bir e, yayını var. Ve e, Arthur Freeman da aslında bilişsel terapide rüyaların nasıl çalışılabileceğini anlatmış. Ben de bunun üzerine belki farklı platformda ileride bunu bir ders olarak daha ayrıntılı konuşabiliriz. Burada biraz tabii sohbet ediyoruz. E, çok e, ayrıntıları, bütün ayrıntıları, detayları anlatarak e, devam edemeyiz.
Evet.
Biraz bu bir giriş şeklinde e, düşünebiliriz.
Evet, evet.